<laughs> Bu ne demek kanka, mikrofon yokken daha iyiydi.
Kan geri iade,
Karşı tarafa bak. Karşı tarafın premier şeyine bak ama.
iade ediyorum ben kulaklığı.
Beyler bunlar bu arada sıkıntılı, haberiniz olsun.
Ya dom alacağız yine.
İzle şimdi nasıl tokatlıyorum.
Bizim pre premier mi onların premier mi?
Abi bizim premier yok daha. O kadar.
O kadar zaman harcıyoruz.
E,
Şu oyuna bir tane premier yapalım.
evet ya, bence de.
Olur.
Al işte.
Ya, bu adamla premier yapmam.
<laughs>
Yapma. Bana ne oğlum?
<laughs> Gelecek.
İsmini ne koyacağız ama?
Premier maçında gelecek, esneyecek.
<laughs> Los Galacticos.
Gel gel.
De
Gerçekten eşekler oluyor.
Denizli Spor.
Hamit'ten biri gelmeye çalışsa.
Kanka smoke.
Double pit
A M C var ya.
Ne diyor oğlum?
Ha ben F F F F
kayıttayız zaten.
Lan.
Gizlice kayıt aç.
F F verelim kaydı, boş ver.
Ne F F oğlum?
Kaydı hoş.
O adamlar baksana yerden silah almaya çalışırken falan ölüyor benim yerim bilmez.
Mal mısın oğlum sen? Benim yediğim vuruşu görmedin tabi. O neydi oğlum?
Ya tamam oğlum, sen her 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 maçta diyorsun ki adamlara
Bak şu adamlar bu
Yok kanka harbi o vuruş var.
özel değil yani.
Oğlum
Nasıl bir vuruştu ki oğlum, çok merak ettim.
Çok fenaydı.
bir de duvar arkasıydı.
Tamam sakin ol.
İyi vurdu bu arada A M C adamlara.
<laughs> Ananı sikeyim.
Kanka çaktım.
yüz beş Phoenix. yüz beş Phoenix otuz iki Cypher.
Yat yat. Ya karşı taraf kolay bu arada.
I know.
Şş, sakin ol.
Köpek mi çağırıyorsun o ne?
İzliyoruz.
Ananı gördü ya.
<laughs>
Amına. Ha ben dikkat et amına koyayım. <laughs> Ya bu adama pompalıyı kim verdi, bence bu suçlu.
Kanka ben şaklamanlık yapıyorum.
Ben
Sen öyle.
Işıklar eğlencemiz değil mi?
Toprak döverim seni.
Aynen aynen.
<laughs> Ha bende burası.
Aynı.
Ya bu ne oğlum ya?
A'ya girdi.
O zaman midden patır patır öldürdük adamları.
Adamlar ha, adamlar Harbor oynuyor.
Kapıyı kim kapattı? Kapıyı kim kapattı?
lan Cypher buraya şey attı, tuzak. Kafama doğru atmış bir de.
altmış bir altmış bir altmış bir. Oo böyle çakarlar adama. Ha, ne oldu? Premierler.
Ha, yat lan aşağı.
Ha Premier ha. Yat yat yat.
Ha, görün oğlum, daha geleceğiniz varsa göreceğiniz var ha.
<laughs>
İsmine koyuyoruz birader.
Ha, sütyen canavarı değil abi.
Deniz Denizli Spor
<laughs>
Oha!
cana, canavarlar.
<laughs>
<laughs> Gaza geldim.
Oha.
Oha.
Toprak. Drop atsana. Oha.
Oğlum ben O P çekecektim ya. Neyse hadi atayım sana.
Üçüncü
Ağlama.
A M C kayıtta mısın?
eleman.
Kanka A'da tekim.
Yat, yat aşağı Kerem.
A B C kayıtta mısın?
Evet kayıttayım.
A M C kayıtta mısın?
Olma.
Gü- güvenlik kamerası.
Var. <laughs>
Ney?
Oo bura.
Ya bir kere de midden gel ya.
Yalan söyleme bana.
Hepsi orada değil mi?
Canlar.
O zaman bu iş biter.
Baran canlar. Baran canlar.
Hiç kimse o sarsını nasıl yemedi? Deli pop.
Kutuya geçiyorum.
Deli. Deli.
Sonra ışınlanıyorum olmazsa.
Tamam tamam bekliyorum hadi.
<laughs> Ananı yanlışlıkla E'ye bastım.
Mal.
K bekliyorum, rahatta kal.
Allah!
Kanka no.
K mid'e dikkat edin, kapıyı kapatmadınız mı?
Öyle, öyle öldüm.
Gelin.
Dalıyoruz bu
Bu sefer A
Yapalım lan.
adamlara.
gelebilirler bu.
Dalıyoruz bu adamlara.
Hadi.
Kanka A'da tekim. A'da tekim yapmayın.
A'ya gelecekti adamlar ya. A ulti bastı herhalde. Amına koyayım.
Kerem flash atıyorum vuruyorsun.
Bekle dursun.
Ka A gelirlerse ne bok yiyeceğiz?
Ben, ben tekken düşündüm mü onu kardeşim?
A geliyor.
<laughs> Oğlum bir an bana geliyor sandım.
Hayır.
<laughs> Baran'ın ultiye sıkmaya çalıştım bu arada.
A F K var, A F K var.
<laughs> İyi beleşkili aldık.
Beleş ikinci kill.
Oğlum Kerem ne beleşçi adamsın lan.
Ben değilim ki o gerizekalı.
Ben.
Ay sen de sık. Ah!
Line-up'ı izle.
İyi izle sen şu vuruşu. Amına koyayım. Tarıyoruz Baran gelince.
Odin
Bekle.
Kör Yat lan yat.
al anca
Yat.
A M C
Kimse
<laughs> Allah Allah.
vereceğim ben.
Kerem hadi.
kim konuşuyor lan?
Gel. Abi. Kerem yarım saattir.
A M C, A M C. Kan yine mi A bu adamlar?
Oğlum gel vereceğim diye yarım saattir.
<laughs> K mide dikkat.
Kim konuşuyor onu
Mide dikkat.
Sal girsin sal girsin.
anlamadım ben.
Öl Kanka öleceğim.
Girerlerse girsinler baba.
Of.
Girerlerse girsinler diyor.
Oğlum girecekleri varsa domaltırız.
Of.
Baran.
A B C.
Ağlıyorum gülmekten. <laughs>
Kanka gözümden yaş.
Öleceğim şimdi.
Adamlar A'ya kurdu herhalde değil mi? Nerede oğlum bunlar?
Kanka, kurmuyor ya. Kurmuyordur. A M C.
A B C.
Ağlıyorum gülmekten.
Kurma sesi mi geldi lan? Ne oldu?
Gel.
Kerem.
<laughs>
Kerem. Bir de böyle bir. A B C gel artık A B C.
Kuruyor, kuruyor.
Allah'ım. Toprak sakin ol.
Ha şuradan. Ya arkamızdan dolanır, dikkat et.
Kanka yüzde yüz köşe, yüzde yüz köşe.
İyiymiş.
Kurdu izle, kurdu izle.
Ya oğlum. Sol. Başka. Kerem sen de ikisi de onların. Heh.
Kanka ağlıyorum dur ya.
Uş.
A M C bir daha bakmazsan var ya.
<laughs> Adam diyor ki A M C bana bakıyor bak böyle bakıyor tamam mı? Kerem de arkadan A M C gel diyor, base'den dolanıyor.
Yok.
Dürbün açıyorum, dürbün zıplıyor gülmekten.
Of.
Ay, ay.
A M C.
E,
Efendim.
Kerem öyle yapıyordu.
<laughs> Evet.
Abo.
Ha birini vurdum. Buradalar adamlar. Biri sayda girmiş.
İyi izleyin.
Hemen ön, Baran önüne çıkabilir ha.
İyi izleyin.
bekle dur. Vuracağım onu bekle.
Yardım edin. Ha. Amına koyayım. Benim alsanıza şurada. O P'yi alın, O P. A M C O P. Heh eyvallah.
on doksan beş Sky, yetmiş altı Phoenix, yetmiş altı
A M C aldı O P'yi gidiyor.
<laughs> A M C atar mısın orada?
Cypher.
<laughs>
A M C O P alsana A M C.
A M C.
Mouse'un kablosu yok.
Ha?
A M C.
A M C ben sana Odin alırım bana.
Mouse'un kablosunu kırmaya çalışıyorsun
A
Atsana şunu.
herhalde.
M C.
Hı.
Ne?
A M C kayıtta mısın ya?
Öyle
Ha o şey.
A M C atar mısın? Atmayacak mısın? Ayıp bu arada. Ayıp.
A M C bana atsana ya.
A M C oğlum ben sana göstereceğim yalnız ha.
<laughs>
<laughs> İntikam alacağım senden.
Hı.
A galiba.
Aa bak.
Oğlum A M A M C yardım istersin de var ya koşmayacağım oğlum bir daha.
<laughs> Shift basacağım.
<laughs> Oho.
Kanka Phoenix. Kanka Phoenix voley kaçtı.
Ananın.
Yardım.
Yok yardım falan yok.
Öl lan A M C.
Ölmeyeceğim.
Ya Phoenix, Phoenix voley kaçtı site'da.
Ha bizim arka taraf dolanacak gibi bir his var şimdi ya.
A M C oyna artık. A M C.
A M A M C baitleme kardeş.
Oğlum hareket etsene.
A M C duvar aç, E ile kay adama pompalıyla vur.
Aynen aynen. Piklemezler oğlum.
Pompa.
Kutu arkasında.
Odin'i al yerden. Oğlum yanında Odin var alsana. Sağında Odin var. Oğlum ne yapıyorsun? Görmüyor zaten Odin seni.
Kutu arkası adam. Kanka arkan A M C arkan. A M C arkan.
Aa!
Ah.
Nerede lan adam?
Bitti.
Kan full çözmeye çalışacağım.
Dene dene.
Çözdüm çözdüm.
Hadi! Hadi!
Aa!
İşte bu!
Helal lan. Helal helal.
Lan! Alın lan size Türk Premier.
<laughs>
Haydi haydi haydi. Saldırın oğlum.
Oha, o neydi lan? Onu vurdu.
Vallahi Eren iyi çaldım ben bir şey. <laughs>
Çok kötü vuramadım. Mal kendini kör etti.
Ghost var sandım.
Ölmeyin lan.
doksan doksan.
Nice.
Helal.
İşte böyle oğlum. İşte
Phoenix
Oğlum ba
böyle.
kendini kör etti kanka.
Baran da Baran da ölüyor.
Saydı çok güzel açtı.
İçine oynayalım.
Bağlantılar ne ama?
<laughs>
Ka kanka şu
Kanka base'de mid bağlantısı işte.
Ya.
ventlere bir smoke at kanka.
E beş karayolu ama.
<laughs>
Köprüye smoke at.
Şu döner kavşağı bir smoke alayım.
Ya sinyal ver sinyal. Helal helal. Silah vermeyin oğlum. Amına koyayım. Adam köşede köşede hemen köşede.
Ares almışlar.
Eren hemen sağda.
Sağda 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 sağda.
Ha git.
Kanka
Kayıttayız kayıttayız.
Kayıttayız, evet kayıttayız.
değiliz değiliz.
Kayıttayız kayıttayız.
Yat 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 yat. Paraları yok.
Oo ne diyor hocam?
<laughs>
Para, paraları yok. On vandal falan çekin. Eren çek çek.
Drop drop. Yat lan yat.
Kerem drop at Kerem.
Hala Odinci diyor gerizekalı kendi adamı çekmiş. Aptal amına.
Alamıyorlar bir de kanka.
Kanka deşelim şunu.
Bak, oğlum bu eli almamız lazım bak, adamlarda para yok.
Evet. Böyle ver vermeyelim bak. Hem mandal vermiş oluruz hem para.
A M C çok hızlı giriyorsun oğlum.
Kayıtlarını aldım.
Ahmet'e trebe nasıl öldün am?
Tre Oha lan. Treve nasıl öldüm?
yüz beş. Ondan sonra gir A M C.
Hadi oğlum.
Ya da sana flash atayım ileriden.
Tamam. Ben kör olmam değil mi?
<clears throat> Olmaz.
Yallah lobi. Yat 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 yat.
Ben kör oldum.
Lan. Adam sol köşe, sol köşe, sol köşe. Phoenix.
Yardım.
Phoenix lan.
Spike bende.
A M C A M C <laughs> kaçma gel.
Gelsene oğlum nereye gittin?
A M C'de.
Oğlum. Ahmet'e mal mal oynama oğlum.
Kayıttayız hocam, ne diyor?
Ya oğlum. Oğlum.
Mid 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 mid.
Ha onu yatıracağız aşağı şimdi. Adamlar da Odin var yalnız.
Kayıttayız ne diyorsun lan?
Eşek gibi tarayacak.
<laughs>
Yok oğlum ben bir şey demiyorum oğlum. Rahatta kal.
Bak A'da gördün mü? <laughs>
Kayıttayız kayıttayız.
Bu ara ciddiyim bu ara.
Şu köşede adam var. Köşeye bir Q at. Helal. Oğlum çok oha nasıl öldü?
Kanka vursanıza. Oğlum nasıl vuruyor bak. Kanka siz niye arkada beklediniz ki?
Bir tane daha var bu arada.
Sky kırk.
Flash patlatacak galiba.
Sky kırk.
I know.
Ah be.
Helal, solundaydı en son.
Kanka E'nin de var, oynadım burayı.
kırk yedi.
Sağdaydı en son, sağda sağda.
Ben, benden de kırk yedi. seksen canı var.
En son sol solda değil miydi oğlum en son?
Atladı, sağa atladı.
Emin misin?
seksen canı var.
Ne dedim bak?
Yat yat yat.
İşte bu be.
Ya.
Yat.
Ya.
Yat söyleyeceğim.
<laughs> A M C de delirdi. <laughs>
<laughs> Kaybetmeyiz biz böyle böyle. Yat yat yat.
Kanka drop drop.
Ah! Ah! Baran şu birini vurursam birini vurursam şey geliyor.
Kutu arkası var.
Can var mı?
Orbu ben alaydım ya.
Can var mı?
Bekle vereceğim. Kanka iki tane side arkası var.
Line up, line up, can. Tamam. Can. Can. Can.
Kanka.
Tamam.
yetmiş yedi vurdum. Baran solda silah var. Aha, almış. Tamam. Helal.
Oyuna bekle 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 bekle.
Oo!
Beni bekle. Beni bekle. Bekleyecektin sen orada ya.
Nasıl oğlum? Kaç vurdun?
yirmi iki.
yetmiş altı vurdum ben.
yirmi iki vurdum ben.
O mermiyi adam sağ omzuna atarsa tabi vuramaz.
Shorty zaten amına koyayım. Allah Allah sanki.
Kanka Eko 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 hiç risk atmayın Eko.
Kanka eko yap. Adamlar adamlarda da eko kanka.
Para yok.
Ultim var, ultim var, ultim var, ultim var.
Bence almamız lazım. Adamların adamların sadece birisinde para var
Ultim var.
Tamam force'la o zaman, force'la.
kanka. Birisinde para var.
Ha, para yok, para yok.
Eren sen Eko kal. Biz force'layalım.
Kanka düşeni alırsınız silahı ya.
Kör atıyorum.
Maç çöpün üstüne attım trap'i, rahatta kalın.
Atacağım köyü.
Baran kurt murt at.
Kurt murt at. At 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 at. Burada trap oluyor bazen ha.
Smoke içi, smoke içi.
Kırdım trebi, kırdım trebi.
Ananın. Oh yan var ya. Ölüyordum ama.
Kim?
Can atsana para.
Ha bekleyin, mermi değiştiriyorum.
Bir tane daha var.
Arka arka.
Sağda sağda bir tane daha var.
Ha side içi var.
Arka geldi.
Side içi var. Side içi şeyin içinde. Ha, oradan.
Iy, elli beş.
yetmiş iki.
Arka.
Ark.
Bak izleyin.
Nice.
Helal.
Nice. <laughs> Kayıttayız.